Buradan bak. Arnavutköy Belediyesi'ne sesleniyorum. Arnavutköy Belediyesi'ne, Nikat Sarayı'ndan. Bak. Ben şimdi geliyordum. Burada ahşap olması gerekmiyor mu arkadaşlar? Gerekiyor. Ama buraya çivi koymuşlar. Bak arkadaşlar, ben şimdi yolumdan bakıyordum. Tamam mı? Bak arkadaşlar, şuradan geliyordum ama şuradan geliyorum, tamam mı? Sonra burada ahşap olmadığını gördüm. Şuradan geçeyim dedim. Çimleri de ezmeyeyim dedim. Şöyle şöyle giderken lastik bir an bak şöyle hemen ben şöyle yapayım dedim. Çimler burada satın bitiyor ya. Şöyle yapayım dedim, burada çıkıntı. Lastik kaydı, tamam mı arkadaşlar? Buradaki çiviye geldi. Çiviye geldi. Arkadaşlar ben parasını istemiyorum. Sadece bu kısmı yaptırsınlar. Ben başka bir şey istemiyorum. Bakın arkadaşlar, çivi. Çivi. Düştüm. Arkadaşlar lastiğim de patladı. Bak gördüğünüz gibi bak şöyle geliyordum. Tamam, sonra aniden hemen böyle geldi. Lastiğimi bu çizdi. Arkadaşlar ya bak şöyle bu böyle kalsa bak böyleydi ben geldiğimde, bak böyleydi. Arkadaşlar ya bak birisi böyle yürürken bunu görmedi. Böyle bassa yani burada o kişi haklı. Bak arkadaşlar ben parasını istemiyorum ama bu kısmın yaptırılmasını istiyorum. Ve bunlar da şu kısımlarda bak. Bu bak mesela yanlış bir şey oldu. Mesela kırıldı. Ama bak şöyle sivri şeyleri o zaman böyle yapın. Bak böyle yapın. Ben şimdi bunu böyle yapacağım. Bak bunu böyle yapın ha. Arkadaşlar bu böyle olursa bunu böyle yapın. Birisi gelirken ayağı böyle sürtüp batmasın. Şimdi benim lastiğim patladı. Yolda geliyordum. Lastiği sürttüm arkadaşlar. Anam şimdi nereye eziyorum şunu. Bak arkadaşlar bisikleti de kaldırayım. Gördüğünüz üzere. Bisikleti kaldırayım. Bak görüyorsunuz lastiğim patladı. Şimdi patladı arkadaşlar. Şimdi. Şu kısımdan delmişti. Heh, onu boş ver, yapıştırmıştım onu. Şu kısımdan bir yerlerden delmişler arkadaşlar. Yani delindi şimdi. Bekle o yönü de ben bulmaya çalışayım. Aynen.
Aa bak arkadaşlar bakın. Aha arkadaşlar bak. Nasıl kesti. Cart diye girdi buradan böyle. Arkadaşlar ben sadece buranın yapılmasını istiyorum. Lastiğin parasını istemiyorum. Yani belediye istiyorsa lastiğin parasını da karşılasın. Ama zaten iç ve dış lastikler de delindi. Onlarla toplarsak 1200 1300 falan. Bir de bunlar orijinal parçaydı arkadaşlar. Lastiği boş verin. Lastiğin parasını vermeseniz de olur. Ama ben ne yapayım? Arkadaşlar abi yolun ya yolu sordu da. Bak arkadaşlar şu an ben tam buradayım. Tam bak şu taraftayım. Buradan geliyordum. Bunu gördüm arkadaşlar. Şuradan geçeyim dedim. Bitkiler de burada bitiyor ya. Ben bitkiye basmayayım diye benim lastiği ben feda etmek zorunda kaldım. Zorunda kalmadım. Birden bire pıs diye bir ses geldi ve bomba gibi patladı. Ya arkadaşlar ben düşüp ya bir yere kafamı vursam ya da şuraya vursam. Tamam yani burada belediye sıkıntıda kalır. Bak belediyeye sesleniyorum. Abim güzel alan yapmışsın. Tamam Allah razı olsun güzel alan yapmışsın. Annemlerin düğünü de burada oldu. Tamam mı? Allah razı olsun. Ama abi şurayı lütfen yaptır. Bak şu ileride de var. Bekleyin. Bekleyin bak göstereyim ben size arkadaşlar. Bu videoyu izleyin ve belediyeye de sesleniyorum. Bak şimdi. Bak ben buradan tam geliyordum. Pat. Bak arkadaşlar şimdi az ileride de var. Abim bak. Arnavutköy Belediyesi. Arnavutköy Belediyesi'ni kuran abi. Allah razı olsun senden de. Lütfen abim şu kısımları yaptır ya. Bak orada ya ben düşsem bir şey olsa abim. Abi lütfen yaptır şuraları ya. Yok abi şimdi. Şimdi bak orada da var bir tane. İşte abi bunlar sıkıntı sıkıntı. Bak abi. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bunları yaptırırsan abi çok iyi olur. Lastiğin parasını karşılamak istiyorsan karşılayabilirsin abi. Bana YouTube üzerinden ulaşabilirsin abi ya da Instagram üzerinden. Uğur Talha 700 Uğur Talha 706 yazdığında çıkar benim zaten YouTube kanalım, Instagram hesabım. Ben buraların yaptırılmasını istiyorum. Burada bir kaç gün falan oluyordu herhalde.
Burada az kalsın düşüyordum ben. Bir de arkadaşlar yağmur yağdığında buralar kaygan oluyor. Tamam, onların hepsini geçtim abim. Güzel mekan yapmışsın. Allah razı olsun. Tüm işlerimizi burada halledebiliyoruz. Tamam mı? Abim. Bak. Senden yararlandık. Zor günlerinde herkese yardım ettin. Ama lütfen şunları yaptır abim. Bak arkadaşlar, şimdi size şu kısmı da göstereceğim. Bak arkadaşlar, ben de bir kere buradan geliyordum arkadaşlarımla. Bir an burayı görmedim ve pat böyle düştüm ben arkadaşlar bir kere. Burayı da onarılmasını isterim. Abim vallahi ben sana sesleniyorum. Güzel mekan yapmışsın, Allah razı olsun. Zor günlerimizde yardımcı oldunuz. Arnavutköy Belediyesi. Ama ben artık şu kısımların yaptırılmasını istiyorum. Çünkü orada arada bir bazı kazalar oluyor. Bana YouTube üzerinden ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.